Herkese merhabalar. Her Şey Oyun Değil'in ilk videosuna hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Her Şey Oyun Değil'in ne olduğunu, neler olacağını bunlardan bahsetmeye çalışacağım daha ziyade. Mümkün olduğunca, heyecanım yettiğince. Şu anda telefondan çekim yapıyorum ve ilk kez bir çekim yapıyorum. Umarım başarabilirim. Yani bu süre zarfında herhalde çok diyebilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Öncelikle Her Şey Oyun Değil nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. Her Şey Oyun Değil bir Steam'de Steam orijinal bir oyun platformudur. Ve bu oyun platformunda kurduğumuz bir Steam grubudur. Steam grubunda zaten eve geçtiğimde de göstermeye çalışacağım. Bizim açtığımız bir topluluk grubudur. Bu topluluk grubunda bir seneyi devirdik ve geçtik de. Galiba 6 Nisan'dı başlangıç tarihi, kuruluş tarihi. Bu süre zarfında beraber oyunlar oynadık, muhabbet ettik. Hiçbir çıkar gözetmeksizin. Bu arada heyecanlıyım bir hayli. Bunun yanı sıra şu ana kadar göremediğim bir şeyi düşündüm. Dedim ki herkesi co-op veya multiplayer olmak üzere bir oyunda toplayıp eğlenebiliriz, muhabbet edebiliriz. Yani benim için oyundan ziyade ki benim düşünce yapımda oyunu amaç değil araç olarak kullanmak var. Ve bu amaç doğrultusunda, daha doğrusu oyunu amaç değil araç olarak kullanma yolunda Her Şey Oyun Değil'in bir parçası olan oyun takvimine yaptık ve geliştirdik. Bu oyun takviminde her gün yani haftalık bir takvimimiz var. Her günün bir oyunu var ve o günün o saatinde oyun oynuyoruz hep beraber. Tabii bu süre zarfında daha işi daha güzel boyutlara getirebilmek adına bayağıdır aktif değiliz. Hani aylardır aktif değiliz. Artık kısmetse aktif olacağız inşallah. Ve artık an itibariyle İşi hani Steam'in dışına da taşırmaya karar verdik. Bu taşırma olayında tabii ki boş durmadık. Hani bazı mesela ben sistemimi geliştirdim. Bir takım ekipmanlar almaya çalışıyorum ve aldım. Bunun dışında daha tabii ki eksikler var. Peki HOT'ta neler olacak? Güzel bir soru ve cevaptır bana göre. HOT'ta oyun olacak. Her şey oyun değil de oyun olacak. Yine ismin de hakkını vererekten bana göre önemli bir konu olan sağlık olacaktır. Aynı şekilde gündelik yaşam. Bunların yanı sıra muhabbet, samimiyet, mizah, saygı, bunlar çok önemli. Ve aynı zamanda da hayvanlar olacak. Ben hayvanları çok severim. Hayvanların hak ettiği değeri görebilmesi için elimden geleni de yapmak istiyorum şahsen, imkanlar doğrultusunda. Umarım bunu başarırım. Sizlerle birlikte hep beraber başarırız umarım. Peki her şey oyun değil de amaç ne? Niye kuruldu? Ne yapılmaya çalışılıyor? Evvela amaç iyi bir topluluk, iyi bir insan topluluğu, yani arındırılmış iyi bir ortam yaratmak öncelikle. Ondan sonra da hani örnek olabilmek, hani bizden küçük kardeşlerimiz de var, veya yani 7'den 77'ye izlenebilir ve topluluk yaratabilmek. Benim ilk hedefim bu. Onun dışında tabii ki gelen bir meblağ olursa, bir tutar olursa onu da değerlendirmek isterim. Tabii ki gelene hayır diyecek değilim ama benim için ilk amaç iyi bir topluluk ve amacına ulaşabilen, yardımını, düşüncesini eksik etmeyen bir topluluk oluşturabilmektir. Ha, bunlarda örnek vermek gerekirse mesela İnci Sözlük, tabii ki ufak tefek her ortamda olduğu gibi ufak tefek sıkıntıları olan kesim olacaktır. Hani iyi huylu, kötü huylu topluluklar, özellikle iyi huylu desek de bazen ufak problemler çıkartan insanlar olabiliyor. Tabii ki o kaçınılmaz. Yani İnci Sözlük mesela görüşünü beğendiğim bir topluluktur ama tabii ki bütün düşünceler herkes aynı değil.
Yine aynı şekilde amacı olmayan grup var. Amacı olmayan grup, hani mesela Akşarlı Yaşıyorum da gördüğüm kadarıyla konuşmam gerekirse adamlar toplanıp ihtiyacı olan bir insana, evsiz bir insana yardım edebiliyorlar. Bu çok harika bir şey. Ben de niye biz de böyle bir şey yapmayalım diye düşünmüyor değilim yani. Kısmetse bunu da yaparız umarım. Yine amaçlarımız doğrultusunda benim düşünceme göre düşüncemde olan kesinlikle örnek olabilmek, mümkün olduğunca örnek olabilmek, hatalardan ders alabilmek ve bizden küçüklere kesinlikle doğru şeylere paylaşabilmek. Bu benim için çok önemli çünkü hani gençler bizim geleceğimizi temsil ediyor. Biz de genciz haliyle. Bunlar yani gelecek nesil, yani daha ötesi yok. Yani insanlar ergenler diye, ergenler veya çoluk çocuk diyerekten aşağılasa da biz de o dönemden geçtiğimizi unutmamamız gerekiyor ki faydalı bir toplum yaratalım. İnsanlar dışlandıkça maalesef toplum tuhaflaşabiliyor yani. Bunu ne zaman anlayacağız ben merak ediyorum. Hani bunu da öne geçebileceğimize inanıyorum. Neden YouTube'da kanal açtık bunu da ifade edeyim. YouTube'da kanal açmamın, yani keşke canlı yayında yapabilsem. Hani belki telefondan bir periskop yayını olabilir. Orada da gene ifade edebiliriz kendimizi ama YouTube'da niye kanal açıyoruz? Çünkü kendimizi ifade edebileceğimiz en yaygın sosyal internet ağında bulunan bir video kanalı, video yapısı. Bunu biz çok kullanıldığı için kendimizi ifade etme yöntemi olarak da kullanmayı ben tercih ediyorum şu anda. Tabii internetim iyi olsaydı Twitch'te canlı yayın yapmayı çok isterdim. Yani hem oyun hem normal muhabbet açısından. Ama şu anda kısmet değilmiş. İnşallah olur. Harcama ekipman doğrultusunda gerçekten hem desteğe ihtiyacım var. Ben bu konuda yine tabii ki çalışmalarımı ve imkanlar doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ama YouTube'da Geldiği takdirde tabii ki üzerine koyup muhakkak bir mikrofona özellikle ihtiyacım var. Bu mikrofonu aldığım takdirde mesela şu anda sesimi kesinlikle tuhaf karşılıyorum ben. Belki de izleyemeyeceğim bile videoyu. İnşallah kısa zamanda iyi yayın açısından kaliteli bir ses amaçlı bir video mikrofonu almayı planlıyorum. Aynı zamanda nasıl desem, gelen bir bağış olduğu zaman da olursa şayet veya talep gelirse bağışın toplanacağı bir havuzda yapmayı planlıyorum. Özellikle bağış sistemi eğer olursa iki türlü olmasını düşünüyorum. Yani hayvanlar benim için tekrardan çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Hayvanlara, özellikle sokak hayvanları, onlara biraz daha kaliteli, belki hani ben hep söylüyorum, kabımı, yani kapımızın önüne bir tas su veya kuru bayat ekmek koyduğumuzda hayvanlar yani en azından bir gün daha yaşayabiliyor bu sayede. Yani bunu örnek olabilmek adına da bir takım şeylere sahibim. İşte gelen bağışlar doğrultusunda hem hayvanlara hem de diğer bağış oluşumunda da ekipman gelişimine mümkün olduğunca gayret etmeye çalışacağım. Bunu da böyle belirtmiş olayım. Her şey Oyun Değil'e destek olmayı unutmayın. Unutmayın ki her abone olunmak, her izlenme muhakkak iyi bir şeyler adına olacak. Çünkü geniş kitlelere, iyi şeylere, iyi insanların bir araya gelmesinde önemli bir yerde benim gözümde Her şey Oyun Değil. Yani inşallah bu ilk video ile birlikte daha da amacına ulaşabilecek bir şeyler yapmayı başarırız hep beraber. Kanal hepimizin kanalı. Sadece ben bu işin hani önünde yol açanım. Ama büyütüp olayları, anam sinek geliyor. Arı mı sinek mi ben bilmiyorum. Hep beraber yapabileceğimiz bir olay. Her şey oyun değil. Yani desteğinizi esirgemeyin. Yeni videolarla artık ilerleyen videolarda yine bazı açıklamalar olacak ama bu tanıtım videosudur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Saygılar.